Bir dursana. Hey! Bana mı dedim? Sana dedim, yaklaş. Ha, yaklaştım, buyur. Nişanlımı sen mi kurtardın? Ben kurtardım. Al. İyiliğinin altında kalmayacağım. İskender Kayabeyli. Şimdi düşünme ne kadar istediğini söylersin bana Sabi. Bir dursana. Yaklaş yaklaş. Gel. Merak ettim de. Sevgilin ölürken sen neredeydin? Kaçtın mı lan? Ve sen de haklısın birader can korkusu değil mi? Böyle medeniyet martabalı okumaya Harb benzemiyor. Edebil, pişman ederim. Belki şimdi edersin. Ama önemli olan yangın anında etmende. Ortada zengin fakir ayrımı yokken edecektin.. O zaman diyecektim ben İskender Kaya Beyliğim diye. Neymiş? Öyle insanlık kart vizit de olmuyormuş. Bir adamın hamurunda olacak. Hadi eyvallah.